Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar.
Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün
Ay, buralar şey, e, şey sahnesi yapsana, arka sahne.
<laughs> tamam. Bugün yanımda kuzenim ve kardeşim var. Kuzenim Lumi X'te, şuradaki kız. Kardeşim de Vanessa. Gerçek isimlerini de gerçek isimlerini de ifşalayabilirim. Lumi X'te'nin <laughs>
İfşalama. Hayır. Hayır. Sakın ifşalama. Lan biri geldi.
Evet, yanımıza bir konuk da katıldı.
Arkadaş olmak ister misin?
Tamam.
Hayır de ya.
Hayır demeyeceğim.
Niye?
Hı. Ben kötü bir insan değilim.
Tamam, en iyi sensin. Hadi devam et.
Tamam, bugün bir önümüzden çıkarsan. <laughs> Bugün pijama partisi yapacağız.
Evet.
Şöyle arkamda bir mahalle evi var. Fakir evi yani. <laughs> Bugün biraz fakiriz.
Eve herkes girecek ama.
Yani inşallah girmez.
İnşallah.
Creator olsaydım şu anda eve arkadaşlarımın girmesi özelliğini açabilirdim.
Evet, admine mesaj.
Ama açamıyorum.
<laughs> Kim beni almıyor kreatörlüğe? Hangi oya?
Evet. <laughs> Tamam. O zaman videoya hemen geçelim.
Geç ya geç.
<laughs> Bu videoda gülmekten konuşamayabiliriz. Kusura bakmayın ve o da dans etmeye başladı. <laughs>
Hadi.
Adı Çilek'miş.
Evet, adı arkada Ayşe var.
Hadi sen niye konuşuyorsun? Hadi sen devam et.
Tamam.
Bacım gibi konuşuyor.
Şimdi eve giriyoruz. Gelin arkadaşlar.
Geldik. İlk ben geldim ağlayan. En son gelen çür çürük domates olsun inşallah, amin.
<laughs> Bakın evi de yeni dekore ettim.
Yani hani buradaki havuç ne alaka mesela? Havuç mu yiyeceğiz?
Ya beğenmediysen, beğenmediysen gidebilirsin.
Kemireceğiz mi? Yok, gitmeyeceğim. <laughs> Yok.
Beğenmediysen bak kapı burada. Bak. <laughs> Tamam.
Ya ama Star beni giriyor eve ya.
Ya olamaz mı? Giremez mi? O da, o da bir insan. O.
Ama biz hani buradayız ya.
Tamam.
Hele arada ben sürekli.
Neyse, evime bakın şöyle.
Tamam güzel işte, anladık, hadi hadi en güzel ev sensin.
Tamam. Teşekkürler.
<laughs> Tamam, kabullenir.
Şimdi kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Bu yüzden kabine giriyoruz. Üç kişi aynı anda bir kabine giremeyiz. Beni bekleyeceksiniz şimdi.
Yo, ben de geleceğim.
Hayır, gelme.
Tamam. Lan Liana kim?
Ya bir susun. Ya bilmiyorum Liana kim ya?
Öyle olsun.
Evet, şu anda ben pijama giydireceğim. Direkt Luluka pijama setini giydireceğim.
Ay yeter, ben de giymek istiyorum bak. Ama benim hesabım çalındı. Hangi oya çaldı?
Hangi o elin <laughs> hesabını?
Ama aslında biliyorum.
Lina diye ağzımdan kaçtı. Lumi demek istemiştim.
Ya sen mi gerçek adını söylemek istersin Lina? Yoksa ben mi diyeyim Lumi?
Hı hı. Tamam.
Hadi ya.
Nerede o ya? Ha, burada.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok ikonik bir şey hapşırık oldu.
Son. Ben böyle bir pijama giydirmeye çalışıyorum.
Tamam anladık hadi. Sonra ben giriyorum bacım, bekle burada.
Ya niye acele ediyoruz? Şu anda videodayız ve normal bir şekilde sakin sakin video çekiyoruz.
Ya bacım hadi. Tamam bacım bekle. Bacım.
Tamam şimdi sen gir. Gir.
Ben giriyorum.
Ya sen sen Lina gir.
Ya hayır bacım sen değil, ben giriyorum.
Ya çık çık Elif çık.
Bacım çık, ayıp.
Evet şu anda Lumi'yi yani Lina'yı bekliyoruz.
Bacım. Bye. <laughs> Yeter. Çok
Tamam ne olur çok bağırmayın.
çok zorbalık yapıyorlar bana. Bıktım artık. Dayanamıyorum. Ya bunlar mı giysem bacım?
E senin ne giyeceğine bacın karar vermeyecek, sen karar vereceksin artık. Kendi kararlarını kendi vermeyi öğren.
Şey.
Ne ne alaka ya?
<laughs> Nane mi? Dünyanın en güzel kombini yaptım şu anda. Bir dakika bekleyin be. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Tamam biz burada oturabiliriz. Popomuz rahat etsin. Elif.
Ya çok sıcak ama.
Elif. Otur.
Elif ne? Otur.
Narin'in tuvaleti mi? Ya kaç saattir üstünü değiştiriyorsun, çık artık.
Tamam basmor yapacağım, bekle ya.
Çık artık. Sana bir tokat atmak istiyorum.
Ya çık, ayıp terbiyesiz seni.
Özür dilerim.
Özür dilerim abi, yanlış anladım.
Kim kimin yatağı söylesin.
Bu keropi benim yatağım.
Merhaba arkadaşlar. Çok uyumlu.
Ha basmör giydiğine göre basmör sen olacak. Keropi benim. Şu an kimse itiraz etmesin buna.
Tabii. Sen de git, sen de Hello Kitty yap.
Şu an Elif değiştiriyor.
Bacım.
Şöyle gizlice bakalım.
Bir dakika.
Evet bu da Peter Toys giymiş. Strawberry de aramızda. O da kıyafetlerini değiştirdi.
Evet abi.
Umarım yataklarımızdan birini ele geçirmez.
Steve adı neymiş? Kızıl fan, Kızıl Panda. Benim yatağım neden indi, endi, indip, en dipte değil?
Benimki hangisi?
Seninki Hello Kitty.
Seninki Hello Kitty. Allah.
Tamam şimdi ne yapacağız?
Üstüme bastırma.
Şimdi ne yapacağız? Hemen uyumayacağız ya.
Ha. Ama ışık açık.
Tamam ışık açık işte, o yüzden uyumuyoruz.
Hı.
Biraz beyninizi çalıştırsanız anlarsınız.
Şu neye gitmiyor Strawberry?
Ha yastık savaşı yapabilirsin.
Benim yastığım yok arkadaşlar. Kusura bakın.
Bir şey bul işte.
Kusura bakın.
Şey şunu alsana bak. Şu kendi.
Ha, bunu alacağım evet.
Benim yastığım da bu artık, tamam mı? Sizi bununla böyle hücum ederim.
Hocam nerede?
<laughs>
Sakin ol.
Osur.
Ya ayıp ayıp emoji atıp benim creator olmamı engelleyemezsin tamam.
<laughs> Oyundaki osurma sesi geldi. Ela şey kreatör olmak için terbiyeli davranıyor.
Evet çok terbiyeli bir insanım ben.
Ya hadi vursanıza ya.
Vuruyorum.
Ha vurma ya. Bacım, bacım bana kıyamaz. Sizi böyle öldürür.
Sonra korkunç anı mı anlatsın?
Olabilir.
Ya da böyle hikaye. Ama ilk ben başlayayım çünkü benim hemen unutabilirim.
Ben acıktım, hadi yemek yiyelim.
Yemek yiyelim.
Aa, televizyon. Evde televizyon yok.
<laughs> Yok değiştirme onu, hadi gel.
Hadi. Yemek alın buradan.
Ya bitirdiniz be.
E, bakın burada sıkışık yerde oturup yemek yiyeceğiz şu anda.
Ben bir dakika, ben dondurma aldım.
İşte fakirliğin gözü kör olsun.
Tabii. Ya bacım da benim yanıma oturdu. İyi ki bu emojiler geldi ha. Çok kullandığım emojiler.
Evet. <laughs>
Oha, ilk defa sesimi duyacaklar. Ben hiçbir şey sesli video çekmedim hayatımda.
Hı?
Ne yapıyor?
Kuzenimin kanalının linkini açıklamada vereceğim. Abone olabilirsiniz.
Aa! Kafama vuruyor.
Ya bağırma. Ayşe kaçma.
Kafama <laughs> Kafama
Tamam bağırmayın. Şimdi gelin.
Kam kafama vurdu.
Gelin.
Ben anlatacağım.
Gelin biraz dans edeceğiz önce.
Ya bak. Ben yoruldum artık.
Gelin biraz dans edeceğiz. Durun.
Tamam, ben dans edeceğim. Mola mı veriyoruz?
Evet, dans ederek mola veriyoruz. Çok güzel. Biraz aldığımız kiloları vermemiz <laughs> gerekiyor çünkü.
Tamam. Siz kalın burada, ben bir su içip geliyorum.
Tamam. Şu anda mistik emojiler atıyorlar.
Geldim. Ben geldim.
Hadi dans ediyoruz şu anda.
Efendim işte.
Neden?
<laughs>
Niye dua ediyorsun? <laughs>
Televizyon izlemek.
Ya anlarım artık yeter.
Televizyon izlemek istiyor Elif.
Elif bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama ben anlamadım yani.
Ay.
Anlayan varsa söyleyebilir.
Ben anladım. Şimdi kuaföre gitmek istiyorum. Bir sus.
<laughs>
Kuaföre gitmek istiyorum ama orada televizyonda ol- olmasını istiyorum diyor.
Şimdi en sevdiğiniz petlerinizi çıkarın. Yani bir tanesini çıkarın. Onlar sadece olacak. Ne çıkarsam?
Ağlayayım bebeğim. Aynı şey mi çıkaracağız ona bakacağım.
Ha, bunu çıkaracağım. Bunu çok seviyorum.
Ben de Water Flame'e çıkarmayacağım. Ben Water Flame.
Ya Pams'ın ismini niye Neri'nin tuvalete koyarsın ki? Elif açıklama yapar mısın?
Yapmak istemiyorum.
Hı, tamam. Neri bunu izliyorsan merhaba. Yani ben şu anda bu hayvanımı burada uyutacağım. Sakın ses çıkarmayın.
Tamam.
Tamam şimdi yere oturun.
Roblox'umu geri ver ver ver. Roblox'umu geri ver ver ver.
Bağdaş kur.
Benim bağdaş kurma bir şeyim yok Ela bacım.
Tamam oturun işte. Şimdi herkes korkunç bir anısını ya da rüyasını anlatacak.
Ya anı mı?
Elif arkaya geçsene, seni buradan göremiyoruz.
Ben anlatıyorum şimdi.
Bekle.
İlk ben başlayacağım. Sus.
Ya bir susun ya.
Ama ben ben hemen unutkan biri olduğum için bu aklımda kaldı.
Tamam tamam anlat.
Şimdi ben bir rüyadayım tamam ama bizim evdeyim böyle yatak odasındayım. Sonra orada annem var. Bir de şey e, halam işte var. Sonra onların yüzleri hani böyle rüyanda böyle şey dersin ya böyle rüyada olduğumu biliyorum. O yüzler gibi bir yüz çıktı tamam mı? Sonrasında ben ödüm öyle bir koptu ki ama bak rüyadan çıkmak istiyordum. Anne beni rüyadan kurtar anne <laughs> diyorum öyle bir rüya yani. Sonra işte e, şey annem çıktı tamam mı? Böyle başka bir yere gitti, evden çıktı. Sonrasında ben annemi yo- yolcu ediyorum. Arkamda halam var. Abo ama beni böyle bir öldürecek gibi bakıyor. Yemin ederim gözleri fal taşı gibi. Hackerlar gibi açılmış. Ödüm öyle bir koptu ki orada. Sen niye öyle emoji atıyorsun lan? Sen, senin neyini öyle emoji atıyorsun? Allah Allah bir şey söylüyorum emoji atıyor ya. Allah Allah.
Elif anlatmak ister misin? Aklına gel- geldi mi?
Ay yemin ederim o, o kadar kötüydük.
Gelmedi. Ya Elif sen ben anlatana kadar düşün tamam mı?
Tamam. Yeter artık.
Tamam şimdi ben anlatıyorum. <laughs> Şimdi biz okuldaydık tamam mı? Okulda evet rüya rüya.
Rüya mı anladın?
Okulda e, Momo <laughs> ya bir sus.
<laughs> Biz arkadaşı yapıyoruz da.
Kaçıncı sınıfta onu söyle.
E, sınıf değil.
Ya on ikinci sınıf.
Rüya rüya.
Ha işte.
Ben on ikinci sınıf değilim ya.
<laughs> Kaç yaşındasın?
Ben onuncu sınıf. on altıya gireceğim ve on birinci sınıfa geçeceğim.
He.
Her neyse. Şimdi e, okuldaydık. Rüyam, rüyamı anlatıyorum bu arada. Okuldaydık. Okulda Momo araması yapılıyordu. Böyle şey sıra altlarına falan bakılıyordu. Nerede Momo çıkacak <laughs> diye. Sonra e, bulamamıştık. Sonra eve gitmiştik. Ben evde Momo'yu görmüştük. Annemle beraber biz merdivenden yukarı çıkıp yani yukarı katta Momo'ya bir tuzak kurmuştuk. Momo yukarı kata çıkacaktı ve işte o tuzağa yakalanıp ölecekti. Sonra Momo tam geldi ve rüyam bitti ve çok korkmuştum ve bir tane daha rüyamı anlatacağım.
Ben sonra anlatacağım.
<laughs> Tamam. İki tane e, böyle kafası vücudundan daha büyük olan kız vardı, böyle sahneye çık sahneye çıkmışlardı ve kafalarını sallıyorlardı. Çünkü gerçekten çok korkunçtu.
Ben rüyamda çekilir çarpışan arabaya biniyordum.
<laughs>
Başımın gerizekalı rüyaları.
Evet. Chucky ile çarpışan arabaya biniyormuş. Devam. Başka. Başka ya sadece arabaya mı biniyordun? Evet.
Tamam şimdi ben devam ediyorum. Bu bir e, şey değil böyle. E, işte rüya değil bu anı. Şimdi ben e, üçüncü sınıfım tam.
Bir bağırmadan konuşsan olur mu?
Üçüncü sınıftım. Tamam mı? Şu an dördüm yani, ağlayın ezikler. Sonrasında işte dörde geçtim. Ya işte dördüncü kata çıktım, tamam mı? Orada benim bir tane kuzenim vardı. İşte onun yanına gidiyordum. Sonrasında öyle bir şeyim geldi, öyle bir şeyim geldi ki. Bir de bak, hayır ne diyeyim ya?
Ya ayıp kelimeler söyle. Tuvalet.
Bu geldi diyeyim.
Tuvalet.
Sonra işte çişim geldi. Sonrasında şey kapıya e, dördüncü sınıflarda şey yazmış. Momo var girme. Ya iki tanesi de böyle hani orada var ya şeyin içinde. Tuvaletin tam içlerinde var.
<laughs>
Ben de ya.
Ama bağırma lütfen, bağırma.
Hayır ya, yapamadım korkudan ya. Momo var. Ne momosu be?
Yani bizim dershanede arka bahçede mama var diyorlardı. Herkes gidiyordu ve gidenler de evet gerçekten varmış diyordu.
<laughs> Ya beni niye burada bıraktınız?
E gel.
Ay terledim ya. Sen o emojiyi atma. Video sonrası o emojiyi sana atarım bak.
<laughs> Şu melekle.
Bir şey bir şey de diyemiyorum neden.
Şu elemanı çok komik. <laughs>
Evet evet ben sürekli onu atıyorum zaten.
Tamam çok konuştuk, yatalım artık hadi.
Lan! <laughs> Yerimden kalk.
Ya bağırma ya.
Kalk yerimden.
Hadi artık uyuyun lütfen. Artık bağırmayın. İnsanlar bizim bağırmamızdan bıktı. Hatta daha doğrusu sizin bağırmanızdan bıktı.
Ne söyle? Ben bağırmadım. Ee, şey e, bana abone olanın inşallah en sevdiği yemeği e, hayatında e, rüyasında görür ve işte yer o zaman. Amin.
Tamam.
Abone olmayanın da hiçbir zaman vakti olmasın inşallah, yiyemeyiz.
Ya tamam ya.
<laughs> Hadi uyuyalım artık, çok zıvattık.
Artık uyuyun. Elif her zamanki hayattan bıkmış gibi böyle bir sıfatla uyuyor. Yani bu emoji atabilirsin. Hayır niye bu sıfatla uyuyorsun?
Rüyamda mama görürken ben. Hadi iyi geceler arkadaşlar.